Türkiye bence üretim yılına ve enerji yılına geçiş yapacak. Yeraltı ve yerüstü kaynaklarıyla zenginleşmek isteyecek. Yani potansiyelini yükseltmek isteyecek. Öz kaynaklar iyi çalışıp yeraltı, yerüstü kaynakların devreye girmesi, hizmet sektörünün çoğalması önemli bir döngü yapacak. Aynı zamanda Türkiye'de kova tutulması 8. evde teknik ve teknolojik alanlara yönelecek. Türkiye'de uzayda ben de varım diyebilecek. Bununla ilgili bir takım dijital çalışmalar yapacak. Bir takım teknolojik çalışmalar yapacak. Daha ileri boyuta götürecek. Yurt dışındaki bazı beyin göçleri ülkeye geri dönebilir. Bu üretime katılabilir. İkinci yarıda da bu faaliyetlerin harekete geçeceğini, kaynaklar ekonomiye de yavaş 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 yansıdığında 2027-28 arasında da ekonomik rahatlama ve ferahlamayı da görebilirsiniz. 2026, 2027, 28'de iyi bir noktalara Türkiye, bu da halka yansıyacak noktalar ekonomik anlamda gelebilir. Refah seviyesi yükselebilir.